Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'yi normalde bitireceğiz. Yanımda küçük kardeşim var. Kendisi çok tatlıdır.
Mama.
Evet arkadaşlar. Şimdi oynayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Kaka.
Hadi bismillah.
Kaka.
Hemen şunu bekleyelim.
Hayır. Ama.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Niye gördü bu beni ya? Arkadaşlar bu beni niye gördü ya?
Ayağıma.
Arkadaşlar ya. Bu ne? Allah'ım ya. Saçma sapan yerlere girdi gene telefon. Saçma sapan. Allah'ım ya. Hadi bismillah.
Ben de oyunda.
Durun arkadaşlar.
Şunu atma.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu manyak Granny şimdi buraya gelsin. Ya yine yanlış bir yere girdim. Allah'ım ya. Size ses iyice gelsin. Bu tarafa doğru. Nasıl görebiliyor ya? Alamadım ya. Alamadım. Aldım ha. Almışım, mal gibi bekliyorum hala. Evet, bu mal beni görmeden. Yes. Görüşürüz Granny. Evet arkadaşlar, hemen şunu şöyle takmamız gerekiyor. Şöyle aç. Şunu şöyle tak. Burada bir şeyimiz yok. Şunu hemen alalım. Şöyle takalım. Evet, gene bir şey yok. Görmedi la. Hemen şöyle açalım arkadaşlar.
Hayır. Gene bak.
Evet arkadaşlar.
Geç. Son anda geçtim arkadaşlar. Son anda geçtim. Ben hemen kurtulup geliyorum. Mutfağa bakacağım çünkü. Arkadaşlar special key buldum. Hemen onu takacağım. Arkadaşlar şu anda burada kod var. Ben o kodu alıp buraya gelmesini istiyorum onun. Hemen şunu. O öyle gidecek arkadaşlar. O tarafa. Onu ben bu tarafa çekmem lazım. İyi ki görmedi. Ben hemen bunu arabaya takıp geleceğim. Arkadaşlar ben bunu taktım. Şimdi yukarıya çıkacağım. Onu bu tarafa. Görmedi iyi ki arkadaşlar. Hemen o, o tarafa geçecek. Kayıtta değil mi? Ha, iyi. Ee, kayıtta olduğuna gene sevindim. Ee, hızlıca koşalım. Koş koş koş. Hiçbir şey yok. Koş abi koş.
Hey.
Evet arkadaşlar. Niye hiçbir şey yok burada ya? Ee, bu bizi görmeden. Aha, gene arabadan kaçacağız arkadaşlar ya. Büyük ihtimalle.
Ne?
Gene arabadan kaçacağız. Bizimki de ne diye konuşuyor burada ya.
Of ama ben de.
Evet arkadaşlar. Kardeşim her zamanki gibi bıdı bıdı etmeye başladı.
Ama ben de oyun açacağım değil mi?
Evet arkadaşlar. Kardeşim de Granny oynayacakmış. Oynasın mı?
Evet ama oyundan tuttum
Arkadaşlar o da kardeşim de büyüyünce ona da şey yapacağım.
Ne?
Ee, neydi ya? <coughs> Ona da işte böyle şeyler, yani YouTube sayfası falan açarız yani ona da.
Hop.
Ona da abone olun lan. Ona da abone olun. Var ya son anda gördüm arkadaşlar. Evet oradan gördü beni. Beni yakalayamaz arkadaşlar o. beş yılda zaten beni anca yakalar. Bu böyle bu tarafa gelecek. Ananı, ananı satayım. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Beni görmemiz lazım zaten. O, o tarafa doğru.
Evet. Oradan geliyormuş. Arkadaşlar bu beni yakalayana kadar.
You want to play hide and seek?
Nereden geçecek onu bilmem lazım. Arkadaşlar hemen ben kurtulup geliyorum buradan. Bayağı uzun olmuş. Arkadaşlar e, tahta bug'ı yaptım. Şimdi onu bekleyeceğim. Evet.
Ah. Gel.
Şu anda bu geri zekalı mallık peşinde abi. Ben hemen şu tahta bug'ını yapıp geleceğim. Evet, şimdi tahta bug'ına devam etmeyi düşünüyorum. İnşallah gene devirmez. Devirirse bittik abi. Arkadaşlar tahta bug'ı oldu. Hemen bir an oraya gidiyor sandım la arkadaşlar. Hemen kurtulayım şundan. Evet, kurtulduk. Düşme. Yes. Bu bizi görmeden arkadaşlar. O bizi gördü. Evet. Evet, kaçtık. Yapma. Arkadaşlar son anda kaçtım. Değil mi yani? Son anda kaçtım. Karkey verdi. Evet arkadaşlar hemen onu e, hızlıca şöyle bir takalım. Master Key verdi. O böyle aşağı doğru. Şuraya doğru. Aşağı gelsin o. Arkadaşlar bu niye aşağı gelmiyor ya? Aa! Abi sen nasıl bir manyaksın? Arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim. Geri döneceğim ben. Hemen şunu koyup. Şimdi onu arkadaşlar. Evet, o o tarafa doğru girdi.
Evet. O öyle gitti arkadaşlar. Biz de hemen em, yukarıya çıkacağız. Çık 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 çık. Hemen. Ya sen onun bizi görmesi lazımdı. Son anda kaçtım arkadaşlar. Vallahi son anda kaçtım. Bir <laughs> beğeninizi de artık alırım. Koşalım hemen. Evet. Ben örümceğin her tarafına şaka şaka. Burada şey yapacak değiliz. Ee, kesmeyeceğim bunu da ya. Ya hadi ya. Üf. İki saat bir de oyalıyor ya arkadaşlar. En son bir diye. Ne oluyor? En son bir diye hatırlıyordum. Sıçtım. Allah Allah. Allah Allah. Hemen, hemen şöyle koş. Koş lan. Et olmaz. Ben hemen asansörden çıkıp geleceğim. Evet. İnşallah birdir arkadaşlar. Hadi. Evet. Onun aşağıdan hemen gitmesi lazım. Arkadaşlar hemen ben kurtulup dışarıya çıkıp geleceğim. Evet Ahmet şu anda, ay evet arkadaşlar, ne Ahmet lan. Devam ediyoruz. Şimdi dışarıya çıkıp geleceğim. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Yes. Allah bundan razı olsun arkadaşlar. Hemen şöyle. Ee, hemen geleceğim ben. Arkadaşlar hemen devam edelim. Şuna yalandan takılalım arkadaşlar. Aa. Şey kalmış arkadaşlar. Ben Emir'e attıydım Emir'e. Ya. Aferin Emir. Hemen şöyle atalım.
Ay. Allah'ım. Ne anlatıyor bu ya? Devam edelim. Koş abim. Sen bize gel. Evet. O böyle. Onun gitmesini beklerim. Ben şu tarafa geçeceğim. Bekleyin. Devam ediyoruz. Şöyle. Bunun böyle bu tarafa gelmesi lazım. Geldiyse. Geldi. Hemen arkadaşlar ee, şey yapacağız. Hızlıca şöyle aşağıya. Hmm, bir tek padlock falan kaldı. Görmedi ya. İyi ki. Ee, döndürme şeyi neredeydi onu ben bilmiyorum. Çok az bir bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben hemen şöyle şu tarafa geçmem lazım. Görmedi. Arkadaşlar şu döndürme şeyi neredeydi? Ben onu bir hatırlayamıyorum. Ben onu hatırlayamıyorum. Şunu hemen indirelim arkadaşlar. Şuradan şöyle inelim. Hızlıca o zaten o tarafa gidecek. Biz de e, geri kaldığımız yerlere devam edeceğiz. Evet. E, hemen bakıp geliyorum ben. Arkadaşlar ben şu döndürmeyi bulup hemen geleceğim. Arkadaşlar bug'a girdik. Ee, ölmemiz gerekiyor. Bizi öldürmesi gerekiyor. Mecburen. Çünkü bug'a girdik. Ee, o yüzden biraz beklememiz gerekiyor. Ee, ben hemen Şey yapıp geleceğim de. Nereye girdi bu? Ben hemen geleceğim. Arkadaşlar hemen ben şey yapıp geleceğim. Ee, şöyle hemen şey yapmamamız için şöyle hemen şunu alıp çıkacağım arkadaşlar. Bizi yakalamaması gerekiyor. Bizi duymuyormuş. Şunu şöyle atalım. Hop bu tarafa doğru gelecek. Ben hemen şunu takıp geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu aralara doğru bakmaya geldim. Buradan inşallah bir şey çıkar arkadaşlar ya. Çıkmazsa yes. Evet arkadaşlar. Ya abi ben hemen dışarı çıkıp bunları koyacağım. Arkadaşlar burada da bir bak deneyeceğiz hemen. Şöyle bu taraftan böyle baktığımız bir şey vardı ya arkadaşlar. Ee, bir bir hemen koşarak hemen işimi halledip geliyorum. Arkadaşlar örümcekli olan yere geçeceğiz. Hemen geleceğim. Arkadaşlar videolarımdaki bug'ları hemen göstereyim size. Önceki videomda da bu bug'ı yapmıştım. Bu bunda da bu bug'ı yapacağız. Burada oturuyorduk. Şuradan da şey alıyorduk. Şu anda tek sıkıntımız hmm, Hemen onun gelmesini bekleyip aşağıya geçeceğim. Evet, hemen devam ediyoruz. Şöyle tak tak. Ee, şimdi bir tek padlock kaldı. Padlock nerede olur? Büyük ihtimalle arkadaşlar şeyde olur. Ben yine bug'ı denem, deme, denemeye çalışacağım. O da olmazsa e, bitti yani. Biraz daha uğraşırız. E, padlock'u almamız lazım. Nerede la bu? E, bug olmadı. E, şunları bulup geleceğim. Arkadaşlar, e, taktiğimiz şu. Padlock oradan çıkmayabilir. E, vidi, tornavidayı alıp her tarafa bakmam gerekiyor. E, şimdi onunla yapacağım. Evet. Deminden beni öldüren kimdi bakalım? Granny değil mi? Şimdi o Granny bitti arkadaşlar. Granny'nin işi bitti. Granny'nin işi bitti. O gelene kadar um, bir ses yapalım. Um, evet. Ne zaman geleceği de belli değil arkadaşlar ya. Şimdi bekleyelim. Biraz daha. Sen gel. Lan! Abi! Ateş etmedi. Arkadaşlar bu şaka mı? Ben silahı alıp geliyorum. Vidayı da alıp geliyorum. Bana bir şey söylemeyin. Evet arkadaşlar, Granny'nin içinden geçtim. Evet. Şu anda burada baygın bir şekilde yatıyordur. Allah rahmet eylesin. Hatta eylemesin. Direkt cehenneme sürüklesin yani. O kadar söylüyorum.
Evet. Ee, hemen hızlıca şunları takacağım. Ne olursun ver.